A B D Temsilciler Meclisi Hong Kong Özel İdare Bölgesi'ne Ulusal Güvenlik Yasası'nı getiren Çinli yetkililerle iş yapan tüm bankalara yaptırım uygulanmasını öngören bir tasarı onayladı. Pfizer ile Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin'in kurucu ortağı olduğu Alman biyoteknoloji firması BioNTech tarafından geliştirilen Kovid on dokuz aşısının klinik testlerinde olumlu sonuçlar elde edildi. NAFTA'nın yerini alacak A B D, Meksika ve Kanada arasındaki ticaret anlaşması U S M C A dün yürürlüğe girdi. Koronavirüsün ekonomiyi ve uluslararası ticareti ciddi şekilde etkilediği bir dönemde yürürlüğe giren anlaşmanın ilgili ülkelerin bir nokta iki trilyon dolara ulaşan ticari ilişkisini yeniden desteklemesi bekleniyor. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Kovid on dokuz salgını nedeniyle Türkiye'ye yönelik uygulanan seyahat uyarısının kaldırıp kaldırılmaması konusunun daha fazla bilgi alınarak durumun daha iyi değerlendirilebileceğini söyledi. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz on otuzdaki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz.